Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir TYT bir AYT sorularına güzel bir optik sorusuyla devam ediyoruz. Esnek A çukur aynasına asıl eksene paralel olarak gönderilen yeşil renkli I ışık ışını K noktasından yere çarpıyor. Buna göre aynı I ışının L noktasından yere çarpması için 1, 2, 3 işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Şimdi arkadaşlar biz bir mini konu tekrarı yapalım. Arkadaşlar çukur ve tümsek ayna küreden yapıldığı için bunlara küresel aynalar denir. Peki arkadaşlar şöyle bir küre çizelim. Arkadaşlar kürenin merkezi aynı zamanda aynaların merkezidir. Arkadaşlar asıl eksenimiz budur. İç yüzeyi yansıtıcı olan aynaya çukur ayna. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar biz buna çukur ayna, dış yüzeyi yansıtıcı olan aynada tabii ki tümsek ayna diyoruz. Arkadaşlar kürenin merkezi aynalarında merkezidir. Dokunduğu noktaya tepe noktası denir. Merkeze tepe arkadaşlar yarıçap kadardır ki yarıçapından R kadar desem merkeze tepenin tam orta noktasına arkadaşlar aynamızın odağı şu an çukur ayna olduğu için bunun çukur ayna odağını F kadar diysek. Peki arkadaşlar odak uzaklığı yalnız arkadaşlar yapıldığı kürenin yarıçapına bağlıdır ki onun da yarısı kadardır. Eğrilik yarıçapının yarısı kadardır. Yani arkadaşlar odak uzaklığını artırmak için eğrilik yarıçapı artmalı. Eğrilik yarıçapı arttıkça tabii ki odak uzaklığı artar. Peki arkadaşlar çukur veya tümsek aynanın odak uzaklığı neye bağlı değil? Sadece buna bağlı ama arkadaşlar ışığın rengine bağlı değil ki frekansına bağlı değil. Arkadaşlar başka nelere bağlı değil? Ortamın tamamıyla ortamın kırıcılık indisine bağlı değil. Işığın şiddetine de bağlı olarak değişmez. Arkadaşlar sadece yapıldığı kürenin yarıçapına bağlıdır. Küre büyüdükçe arkadaşlar odak uzaklığı da büyür. Peki ışının K'da değil de L noktasına çarpması için hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar biz 3. yargıdan başlayalım. Yeşil renkli ışın yerine kırmızı renkli ışın göndermek. Arkadaşlar ışığın renkleri, renk sıralaması meşhur. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi bir de mordur. Arkadaşlar çukur veya tümsek aynalarda veya yansımalarda ışığın renginin bir önemi yoktur. Şuradan arkadaşlar yeşil renkli bir kaynak çarpıp paralel gelen ışınlar arkadaşlar odağından geçerler. Şu nokta arkadaşlar çukur aynamızın odağıdır. Ki arkadaşlar odağı burasıysa odak kadar ötede bir noktada arkadaşlar küresel aynamızın veya çukur aynanın şu an için merkez noktasıdır. Yeşil değil de bu rengi kırmızı da yapsak fark etmez. Işığın rengi odak noktasını değiştirmez. Odak uzunluğu yalnız küreye yapmış olan kürenin yarıçapına bağlıdır. Eğrilik yarıçapı arttıkça odak uzaklığı artar. Işığın rengi değiştirmez. Üçüncü ifademiz yanlış. Peki 2. Çukur ayna artı x yönüne çekmek. Arkadaşlar çukur aynamız bu. Artı x tarafı bu. Çukur aynayı bu tarafa doğru çekince tabi odak uzaklığı daha ötede bir noktada olur. Gelen paralel renkli ışığın arkadaşlar paralel gelen ışığın odağından geçip L noktasına çarpabilir. İkinci ifademiz doğru. B1.
A çukur aynası esneterek eğrilik yarıçapını artırmak. Arkadaşlar eğrilik yarıçapını artırınca R artınca odak uzaklığı artar. Odak uzaklığı artınca paralel gelen ışın yeni odaktan geçip L noktasına çarpmış olabilir. Bir doğru. Cevap şıkkı 1 ve 2 D'dir. Unutmayalım arkadaşlar. Odak uzaklığı sadece yapıldığı küreye bağlıdır. Küreyi büyütürseniz odak uzaklığı büyür. Arkadaşlar odak uzaklığı ışığın rengine, arkadaşlar ortamın kırıcılık indisine, ışığın şiddetine bağlı değildir. Evet arkadaşlar, AYT sorumuz ÖSYM'nin çok sevdiği sorulardan bir tanesi. İlk cismin sürtünmeli düşey duvar yüzeyinde mıknatıs yardımıyla şekildeki gibi dengededir. Duvar ile ilk cismi arasındaki sürtünme katsayısı K ve sürtünme kuvveti Fs'dir. Sürtünme kuvveti Fs'nin büyüklüğünü artırmak için 1, 2, 3 işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar ilk önce cisim üzerinde etkeden kuvvetleri gösterelim. Arkadaşlar cismin aşağı doğru bir ağırlığı vardı ki ağırlığı mg olarak gösterelim. Peki mıknatıs arkadaşlar bu cismi kendine doğru çekmesi gerekir ki cisim arkadaşlar burada dursun. Peki mıknatısın bu cisme uyguladığı kuvvet bu tarafa doğru çekim şeklinde F manyetik kuvvettir. Arkadaşlar arada duvar var. Duvar üzerine bir etki, duvarda arkadaşlar bu cisme normal olarak aynı büyüklükte bir tepki kuvveti gösterir. Şu normal kuvveti N kadar diyeyim. Arkadaşlar peki bu cismin burada durabilmesi için ortamın kesinlikle sürtünmeli olması gerekir. Sürtünme kuvveti arkadaşlar burada hareketin zıt yönüne doğrudur. X cismi ağırlığın etkisiyle aşağı doğru giderken tabii ki sürtünme kuvveti yukarı doğru olmalı ki cismi dengede tutabilsin. Dengede olan sistemlerde yukarı giden aşağı giden eşit. Yani sürtünme kuvvetinin değeri arkadaşlar tam da cismin ağırlığı mg kadardır. Ve arkadaşlar cisim durduğu için buradaki sürtünme kuvvetinin cinsi statik sürtünme kuvvetidir. Arkadaşlar meşhur bir grafiği hatırlatalım şöyle. Statik sürtünme kuvveti maksimum değere kadar tüm değerleri alabilir. Hareket olunca artık etki eden sürtünme kinetik sürtünme kuvveti ve tek bir değeri alır. Unutmayın arkadaşlar, statik sürtünme kuvveti maksimum değere kadar bütün değerleri alabilir. Peki buradaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü artırmak için hangileri tek başına yapılabilir? 1. İlk cismin ağırlığını artırmak. Arkadaşlar ilk cismin ağırlığını artırınca statik sürtünme kuvveti maksimum değere kadar tüm değerleri alabildiği için ağırlığı yani mg kuvvetini artırınca onu dengelemek için statik sürtünme kuvveti de büyüklüğü artabilir. Kesinlik olmamakla birlikte mg ağırlığı artınca sürtünme kuvvetinin maksimum değerine kadar tüm değerleri alabildiği için birinci ifademiz doğru. 2. Mıknatısı ilk cismine yaklaştırmak.
Arkadaşlar mıknatısa X cismine yaklaşınca tabii ki aradaki mesafe azaldığı için manyetik kuvvet değeri artar. Arkadaşlar her etkiye karşı bir tepki ki burada normal kuvvet var. Manyetik kuvvet alınca duvarın X cismine uyguladığı normal kuvvet değeri artar. Arkadaşlar ağırlık değişmediği için sürtünme kuvveti değişmez. Sürtünme kuvvetini değiştiren arkadaşlar burada cismin ağırlığıdır. Ağırlık değişmediği müddetçe sürtünme kuvveti değişmez. Sadece burada yaklaşınca manyetik kuvveti artar, normal kuvveti artar. Ağırlık değişmediği için sürtünme kuvveti değişmez. İkinci ifade yanlış. Burada unutmayalım arkadaşlar. Sürtünme kuvveti yalnız mg cismin ağırlığına bağlıdır. Peki sürtünme katsayısı K'yı artırmak. Arkadaşlar sürtünme katsayısı K'yı artırsa da manyetik kuvvetin ya da sürtünme kuvvetinin maksimum değeri artar. Yalnız ağırlık değişmediği için sürtünme kuvvetinin değeri değişmez. Sürtünme kuvveti yettiği değeri alır. Eğer sürtünme katsayısı artınca sürtünme kuvvetinin maksimum değeri artar deseydi doğruydu. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü ağırlık kadar olduğu için değişmez. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı yalnız bir A'dır.